Herkese selam, Bg Online kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Clash of Clans. Tabii ki de saçma sapan ordulardan, hayatımı mahveden o savaşlardan.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka. Hey, na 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 mer mamo pala.
Öncelikle şu saldırıdan bahsedeceğim. Bu videonun bu kısmını ikinci kez çekiyorum. Yani bu saldırıyı yaptım da diğer videodaki saldırı. Arkadaşlar çok güzel, muhteşem bir saldırı yaptım. 3 olacaktı. Kraliçe yanlışla bastım. Ona basmasaydım 3 olacaktı. Saldırı muhteşem ötesiydi. Kraliçe 3 şifacıyla yürüdü. Çok iyi yürüdü hem de. Fakat şarj aleti takılı olduğu için videoya cızırtı gitmiş. Ben de o videoyla sizi rahatsız etmek istemedim. Maalesef o muhteşem güzel saldırıdan mahrum olacaksınız. Cidden çok üzüldüm ya. Çok güzel saldırıydı. Neyse artık umarım daha iyisini bulurum. Rakip de Efsane Ligi'ndeydi. Gayet güzel bir saldırıydı ama maalesef. Neyse saldırıya başlayalım. Birlikler çıkınca köyü açarım direkt zaten size. Evet arkadaşlar, ordumuz bu şekilde. Full iksir birlikleriyle saldıracağım. İki kere saldıracağım zaten, videonun kuralını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle hepsinden 5 tane bastım. Küçük birliklerden 5 tane bastım. Şifacıdan 3 tane bastım. Öyle. Güzel bir köy bulalım ve saldırıya başlayalım. Gayet güzel bir köy buldum fakat ben buradan 2 yıldızı alabileceğimi pek de düşünmüyorum. Biraz zor gibi duruyor. Ben bu orduya güvenmiyorum ama az önce beni çok şaşırttı. Bence bu sefer de öyle bir şaşırtmaca yapabilirsin orada. Hı? Yaparsın değil mi dostum? Yine merkeze gireceğiz abi. Hiç saldırı birliği yok aslında böyle. Çok saçma bir ordu oldu. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Lan oğlum ölme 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 yavrum, ölme yavrum kuzum ölme. Sen ölürsen nasıl alacağız yavrum kuzum? Yapma etme ya, etme ya, yapma bunu bana, yapma. Yapma. Bunu bana yapma. Abi rakibin kalesinden dev çıktı. Aman Allah'ım, o da ne tarzında bir şey yani. Koruyucuya basabilirsem basacağım. Öyle bir kasıyor ki. Anlatamam size. Bakalım yıldız devam edebilecek mi? Hadi yaparsınız abi. Bir tane daha öfke atayım. Belki gaza gelirsiniz. Helal lan size. Hadi 2 yıldız. Vallahi 2 yıldız geliyor. Helal lan bana. Oğlum ya zıplama elimde kaldı. Neyse. Sağlık olsun. Bug'a girdi sesler, duyuyor musunuz? Şuradan bir yıldız daha alırım diye düşünüyorum. Ha, bir yıldız ne abi? Bir yüzde daha kasarım diye düşünüyordum ki kasamadım. Keşke bir tanesini atsaymışım. Neyse güzel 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 yüzde aldım. 2 beklemiyordum ama aldım.
Evet, biraz daha hızlan hadi ordu. %60'a gider. Gider gider. Aynen. %60'a gidecek şu an. %70'e bile gider be. Sen ne diyorsun? <laughs> Şaka yapıyorum. Güzel saldırıydı. Evet, %65'te kaldım. Gayet iyi. Kötü değil bence. Ordu çünkü çok karmaşık. Diğer saldırı çok eğlenceliydi. Cidden ona çok üzüldüm. Aga be. Neyse. Ordu hazır olsun diyecektim. Abi orduyu basmamışım. Görüyorsunuz değil mi kafayı? Unutmuşum. Ordu hazır olsun, diğer saldırıyı yapayım. Evet arkadaşlar, o muhteşem ve eğlenceli ordumuzda ikinci saldırıya başlamak için hazırız. Bence gayet eğlenceli oldu abi bu arada. Arada ligim Titan 1 efsaneye çok yakın yani. Çok arasında bir fark yok. 100 kupa falan var. Orada köy seçemeyeceğim için <laughs> burayı tercih ettim tabii ki de. Aslında buraya saldırabilirim. Eğlenceli de olur. <laughs> Bu arada bu sefer bu şekilde kullanmak lazım. Şöyle bir saldırıya bir başlayak bakalım ne oluyormuş. Bir görelim bakalım. İkinci olarak onu şuradan atalım. Üçüncü olarak büyücüleri şuradan atalım. Dördüncü olarak şurayı kırmamız lazım. Beşinci olarak şöyle yaptıktan sonra elektroyu da atabiliriz. Ardından orduyu direkt bocalarsak, kraliçe geberirse orada zaten yandık. Neyse, sorun değil. Çok temiz girdim. O değil de buradan da harbiden saldırılırmış ya. Baksana abi. Köy yamuldu resmen. Köy bildiğin yamuldu ya. Vallahi yamuldu. Yamulttuk köyü. <laughs> Sen biraz dursana kardeşim az. Utanmasam üçleyeceğim ha. Vallahi utanmasak üçleyeceğiz arkadaşlar. Utanmasak üçleyeceğiz. Böyle orduyla da ne bileyim yani bu kadar bana saçma geldi ya. Bayağı iyi yüzdeler aldım. Umarım saldırının sesi çok yüksek değildir. Ejder onu bitirirsin. Aslansın sen Ejder. Kaplansın sen Ejder. Abi gerçekten mükemmel yüzdeler aldım. Keşke zehir büyüsü almasaymışım. Hiç kale çıkmadı ya. Dev çıkmıştı gerçi, onu saymayalım. Bakın o ilk saldırı bundan daha mükemmeldi. Neredeyse üçlüyordum.
Abi şaka mı? <laughs> Şaka mı bu? <laughs> Ejder öldükten sonra Cehennem Kulesi'nin enerjisi bitti. Ne yapıyorsun Yeti, ne yapıyorsun? <laughs> Neyse, saldırıyı sonlandıralım. Bence gayet zevkli bir ordu, siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani eğlence amaçlı deneyebilirsiniz. Bazen saçmalamak gerekir. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bu video serisinin devamını gelmesini istiyorsanız da bir like, bir abone, yorum, bir şeyler yaparsanız çok makbule geçer. Çok mutlu olurum. Bg Offline. Bye bye.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.